Çarpışan araba. Hop.
Luna Park.
<laughs> Çarpıyor arabalarımız. Aa, benim arabam düştü.
Benimkisi kazandı.
<laughs> Çarpışan araba. Hop. <laughs> Şimdi seninki düştü. <laughs> Çarpışan araba. Hop. Oo. <laughs>
Aa, evet, o film çok heyecanlıydı. Deniz altında geçiyor, süperdi.
Gerçekten çok
Çarpışan araba. <laughs> Oo. <laughs>
İçeride sanırım bir şeyler oluyor.
Evet, çarpışan arabalar olduğuna göre bir lunapark kuruluyor. Hadi gidip bakalım.
Merak ettim.
Kaydırak. Hop.
Hop. Ah. Sevcan, bu neydi?
Ütü masasıydı.
Dolabın içindeyim. Hadi beni döndür.
<laughs> Dönme dolap olsun diyorsun. <laughs> Aa, dönme dolap dönüyor.
Evet. Ay.
Aa, dikkat et. Hazır mısın tekrar?
Hazırım.
Oo, bu dolabı döndürmek çok zor ama. Bu nasıl dönme dolap? Dönmüyor ki.
Ama bu hiç eğlenceli değil.
Oo, dolabı döndürmeye çalışıyor.
Olmuyor, olmuyor.
Onları bir lunapark yapsak iyi olacak.
O yüzden hadi oyuncak depomuza bakalım.
Hadi.
Bir bakalım. Çarpışan araba ne yapabilirim? Senin itfaiyesi. Oh. Oy. Traktörün. Bizim çarpışan arabalarımız vardı. Çekmek araban. Hayır. Ha, işte oradalar.
Harika kanatlar. Çocuklar.
Luna Park yapabilmeniz için bir sürü oyuncak getirdik.
Ha?
Harika kanatların kaydırağı var.
Ve bende de dönme dolap var.
Vay canına, dönüyor. <laughs>
<laughs> Dönme dolapta oyuncağım var. Gerçek bir dönme dolap. <laughs> Çok hızlı.
Çarpışan arabalar için pist yapalım.
Paw Patrol araçlarıyla da tur atalım.
Yuhuu! Paw Patrol arabası. <laughs>
Şunları da koyalım.
Gözetleme kulesi ve kaydırak.
İşte çarpışan arabalar.
Çarpışan arabalar.
<laughs> Hop.
Oo.
<laughs> Hop.
Oo. Oo, 1, 2, 3.
Hop. Aa, <laughs> çarpışıyor arabalar. <laughs> Hop.
Oo. Oo.
<laughs>
<laughs> Ne kadar da güzel eğleniyorlar.
Siz de Luna Park'a gitmeyi seviyor musunuz?
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Mavi araba senin miydi Ali Mert?
Evet, o benimki. Çarpsın bakalım hadi.
Tamam hadi.
Hop. Ümit hazır mısın?
Hazır mısın? Ben hazırım.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Hop.
<laughs> Duvarlara dikkat, duvarlara dikkat.
Oo. <laughs>
<laughs>